Şimdi e, bir akşam böyle bir taksiye bindim.
Ee?
E, arka tarafa oturdum. İçi böyle işte şey ışıklar işte, işte a- a- ışıklar böyle loş pavyon.
Pavyon gibi.
Aynen öyle pavyon gibi.
<laughs> Öyle oluyor ışıklar.
Abi arkaya döndü bir baktı şöyle bir kaldı sonra önüne döndü. Abi dedi ya dedi bir yerden dedi işte tanıyacağım sizi ama dedi işte nereden falan.
Acaba nerede?
De, yani dedim olabilir dedim. Ee, Hani dedim birine benzetmişsinizdir falan. Hiç yani ben şeyi o tip şeyi hiç sevmiyorum öyle ma evet ben işte şuyum falan demeyi.
Evet.
Ee, bir süre geçti böyle gittik böyle bir beş dakikada ama abi böyle içi içini yiyor yani hala e, hiçbir şey söylemedim ya ben.
Konuşamadı o bir türlü değil mi?
Şimdi arkasında dedi abi dedi niye söylemiyorsun ya dedi. Ferhat güzel değil mi dedi. <laughs> Tamam mı? Ben de tabii hiç şeye vermedim yine bozu.
Eyvallah olsun.
Yok dedim yani insanlar birbirine dedim hani dedim benzerler dedim.
Hiç boz. Yok yok o değil diye. Benzer.
Ben evet yani o uzaktan o ışıkta öyle sandı yani.
Ferhat Güzel'le de yani hiçbir alakan yok. Bu kadar. Ne göz varmış abi de. O neon ışıklar onun gözünü almış, kırmızılar maviler arabanın içinde.
<laughs> Evet. Sonra işte, işte tabii ben anlatınca bunu hiç böyle şey yapmadan hiçbir şekilde hani şey, takılmadan bir de e, yok dedim olabilir insanlar yani hani dedim birbirine benzerler dedim ama dedim ben o değilim dedi.
Hmm.
Ha doğru dedi o değilsin dedi. O takılıyor zaten dedi. <laughs> Onu da tanımıyor beni de tanımıyor.
Kimseyi tanı. Bir şeyler var. Ufak bilgi kırıtıntıları var ama tam tutturamamış.
Ha dedi doğru o takılıyor zaten dedi.
Takılıyor. Abi, abi de takılsın orada.